Merhaba arkadaşlar, şu an Noel havasındayım. Bu yüzden bazı süslemelerin önünde Noel adamı hakkında bir video yapmaya karar verdim. Vakıf ajanlarının evimi izlediğinden şüpheleniyorum. Onlardan kaçmak için hareket halinde kalmalıydım. Bu yerin şimdilik işime yarayacağını düşünüyorum. Ben buradayken size Noel adamı S C P kırk altı altmış altıdan bahsedeceğim. Noel adamı Keter sınıfı bir nesnedir. Ancak vakıf onu yakalamayı başaramadığı için sınırlama koşulları bilinmemektedir. Vakfın şimdiye kadar yapmayı başardığı tek şey ondan bahseden dünyadaki polis ağ trafiğini izlemek oldu. Ailelerin öldürülmesi ve çocuklarının kaçırılması ile ilgili vakalara özel önem veriyorlar. S C P kırk altı altmış altının bu cinayetlere karıştığına dair herhangi bir şüphe olduğunda vakıf en yakın ajanlarını olay mahalline gönderir. Vakfın insansı canlılarla ilk temas protokolüne uygun olarak nesneyi yakalamaları emredilir. Bu suçların anormal doğası hakkındaki herhangi bir haber yalanlanır. Onunla fiziksel temasta bulunanlara amnezi uygulanır ve varlığını yakından korunan bir sır olarak saklamak için anomalinin maddi kanıtlarına el konulur. Vakıf Noel adamını ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş dörtte öğrendi. Boyu iki metreden biraz fazla, yaşlı bir Avrupalı erkek olarak tanımlandı. Sadece karlı havalarda gözlemlendi ve kıyafet giydiği hiç görülmedi. S C P kırk altı altmış altının tüm onaylanmış görünümleri kırkıncı paralelin kuzeyinde kaydedildi. Tarihsel kayıtlar ayrıntılı incelendiğinde bu veya benzeri bir canlının milattan önce birinci yüzyılda İskandinav Yarımadası'nda ve çağımızın ikinci yüzyılında Avrupa'da ve Sibirya'da görüldüğünü tahmin etmemizi sağlıyor. S C P kırk altı altmış altının ortaya çıkmasıyla bağlantılı olaylar Weissnacht olayları olarak adlandırıldı. Bu olayların her yıl tekrarlandığı ve bilinen en eski bahsinin on sekizinci yüzyıla kadar gittiği anlaşılıyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtte vakfın yeni anomali parmak izi tanımlama programının lansmanı Noel adamın varlığını doğrulamalarını sağladı. O yıl bir Ocak gecesi bir dizi şüpheli toplu cinayet işlendi. Kurbanların tamamı küçük çocuklu ailelerdi. Her suç mahallinde aynı parmak izleri bulundu. Bu parmak izleri çift sarmallı ve kesinlikle insansı bir yaratığa aittir. Uzmanlar ayrıca bazı suç mahallerinde gri saç örnekleri de topladı. Saçlardan sağlam D N A örnekleri elde etmek için yapılan tüm girişimler şimdiye dek sonuçsuz kaldı. Yaratığın tanımlanamayan bir güç aracılığıyla kendini kırkıncı paralelin kuzeyindeki herhangi bir yere veya belki de gezegendeki herhangi bir yere anında ışınlayabileceği öne sürüldü. Weissnacht olayları adı verilen olaylar yalnızca yirmi bir Aralık gecesiyle iki Ocak sabahı arasındaki on iki günlük dönemde gerçekleşir. Vakıf bu dönemi nesnenin aktif aşaması olarak adlandırdı.
Bu olaylar Noel Adam'ın sekiz yaşından küçük çocuklu ailelerin yaşadığı evlerin yakınında ortaya çıkmasıyla başlar. Bilinen tüm kurbanlar ormanlarda veya çayırlarda yaşıyordu ve Noel Adam'ın yalnızca kar yağdığında ortaya çıktığı biliniyor. Aktif aşamanın olayları üç aşamaya bölünmüştür. Aktif fazın ilk yedi gecesi boyunca S C P kırk altı altmış altı seçtiği evlerin yakınında belirir ve aileleri uzaktan gözlemler. Bu aşamada uyuyan çocukların camlarına yaklaştığına dair kanıtlar da var ve bu aşamada onu sadece çocuklar görebiliyor. Sonraki dönemde on birinci geceye kadar ebeveynler de yaratığı fark etmeye başlar. Tavan arasında hışırtı ve çatıda ayak sesleri duyarlar. Bu seslerin ortaya çıkmasına kötü bir koku eşlik eder. Bu kokunun nesneden kaynaklanıp kaynaklanmadığı bilinmemekte. Son on ikinci gece S C P kırk altı altmış altı iki senaryodan birini gerçekleştirir. Kurbanların evine girdiği seferlerin yüzde seksen beşinde sekiz yaşından küçük çocuk dışında tüm aileyi vahşice öldürüyor. Kesin cinayet yönteminin ve ardında kalıntıların manipüle edilmesinin bir tür ayin karakteristiği taşıdığı tahmin edilmekte. Bilinen vakaların yüzde on beşinde S C P kırk altı altmış altı tüm aile üyelerini hayatta bırakır. Geceleri yaklaşan adımları işitirler ancak yaratık onlara görünmez ve sabah hediyelerle uyanırlar. Bu hediyeler çocukların vücutlarının parçalarından yapılmış oyuncaklar gibi görünüyor. Vakıf bu hediyeleri S C P kırk altı altmış altı A olarak belirledi. Canavarın aktif aşamasının son gecesinde neler olduğu konusunda sizi bilgilendirmem çok önemli. Ancak olayların çoğu son derece kanlı ve iğrenç. Bu yüzden dışkı, iç organlar ve kurbanların bedenlerine yapılan saygısızlıklar kısımlarını atlayacağım. En eski iki Weissnacht olayı resmen onaylanmadı ancak Noel Adam'a atfedildi. bin dört yüz doksan sekizde bir başpiskopos bir Hırvat köyünde bütün bir ailenin korkunç cinayetini anlatmış. Yaşı belirsiz bir çocuk kaçırılmış. Din adamının sözlerine göre suç pagan ve şeytani ritüellerle işlenmiş ve kurbanlar korkunç şekilde işkence görmüş. bin altı yüz seksen dokuzda Rupert topraklarında yaşayan genç bir kız geceleri evine giren çıplak bir adamdan nasıl kaçmayı başardığını anlatmış. Ailesine işkence edip öldürmüş ve onu kaçırmış. Yerel yetkililer ayaklarından tavana asılmış sarkan cesetler bulmuş. bin dokuz yüz on üç Weissnacht olaylarında yaratık, Almanya'nın Eichstätt kentinde iki ebeveyni ve beş çocuğu kurban etti. üç yaşındaki bir çocuk kayboldu. Tüm ölüler keskin nesnelerle ahırın duvarlarına tutturulmuş ve dilleri kesilmişti. Görünüşe göre varlık kurbanlarının kanıyla ahırdaki sığır ve keçilerin üzerine bilinmeyen semboller çizmişti. Komşulara göre aile babası ölümünün arifesinde evin yanında çıplak ayak izleri bulmuştu. Evli bir çift ve en büyük çocukları bin dokuz yüz elli altıda Sovyet şehri Pilios'ta bir otelde ölü bulundu. Binanın yakınında büyüyen Noel ağaçlarından koparılmış dallarla örtülmüşlerdi. Çiftin ikinci dört yaşındaki çocuğu kaybolmuştu. Kurbanların cesetleri bağlıydı ve bacakları ateşe açık fırın üzerine yerleştirilmişti. Kurbanların kafalarında travma izleri vardı ve vücutları yüzlerce ısırıkla kaplıydı. İz bilinen bir organizmanın dişlerine uymuyordu.
bin dokuz yüz yetmiş birde Norveç'in Skundeshaun kasabasında anne, baba ve iki çocuk S C P kırk altı altmış altının kurbanı oldu. beş yaşındaki kızları kaybolmuştu. Bu kez kurbanlar bodrum katında bulundu. Uzuvları yaratık tarafından çalınmıştı. Her cesette otuz dokuz yara vardı. Kurbanların bağırsaklarının bir kısmı çıkarılıp radyal çizgiler yapılmıştı. Bodrumun duvarlarına dışkıyla bilinmeyen semboller çizilmişti. dört yaşındaki bir kızın ebeveyni ve yedi kardeşi doksan altı yılında İzlanda'nın Egilseyr kentinde bulundu. Başsız vücutları yataklarında yatarken testereyle kesilmiş kafaları eve giden merdivenlere yerleştirilmişti. S C P kırk altı altmış altı kurbanları kısmen yüzmüştü. Noel Adam'ın titiz davranışının nedenleri bilinmemekte. Yaratığın sırrı kaçırdığı kız tarafından ortaya çıktı. Bu S C P kırk altı altmış altının kaçırdığı bir çocuğun keşfinin tek örneğidir. iki bin on sekizde Alaska'da Noel Adam'ı öldürmek yerine hediyeler bıraktı. Hediyeler arasında ürkütücü bir oyuncak bebeğe dönüştürülmüş bir çocuğun zayıflamış bedeni bulundu. Başka bir uzun saçlı kurbanın kafa derisi bebeğe dikilmişti ve ağzı da sinirlerle dikilmişti. Varlık bebeğin parmaklarına diğer kurbanların tırnaklarını yapıştırmıştı. Gözler yerine göz bebekleri elle çizilmiş taşlar yerleştirilmişti. Bunlara rağmen çocuğun yaşadığı ortaya çıktı. on sekiz saat sonra kız bir hastanede öldü ancak bir vakıf görevlisi onunla konuşmayı başardı. iki bin on altıda Rusya'nın Dubrovka kentinde kaçırılan yedi yaşındaki Ekaterina Morozova olduğu ortaya çıktı. Ciddi bir şekilde yetersiz beslenmişti ve bu da organ yetmezliğine yol açmıştı. Morozova'nın söylediği ilk sözler tanımlanamayan bir dildeydi. Büyük olasılıkla eski Almancaydı. Sonra kız Rusça olarak nesnenin ebeveynleri ve kız kardeşleri Katya ile Yuliana'yı kendisini diğer çocuklarla birlikte çuvalına koymadan önce işkence edip öldürdüğünü açıkladı. Varlık kaçırılan çocukları inine taşımıştı. Kıza göre bu in yer altında buzla kaplı ve her zaman soğuktu. Tüneller ve çukurlar Noel Adam'ın oyuncak yapmaya zorladığı, özellikle de vakıf tarafından S C P kırk altı altmış altı A olarak adlandırılan kaçırılmış çocuklarla doluydu. Çalışmayı reddetselerdi canavar çocukları beslemeyi bırakacak, parmaklarını kesecek, yakacak, hatta yiyecekti. Hastalanınca Morozova'yı oyuncak bebeğe çevirmiş. Çünkü oyuncak yapamayanlar oyuncak olmalıdır. Bu ana kadar bulunan S C P kırk altı altmış altı A örnekleri arasında insan derisinden yapılmış davul ve top, çocuk kemiklerinden yapılmış bıçak ve flüt, parmak kemikleri ve sinirlerden yapılmış insan figürleri sayılabilir. Olay yerinde tahta tarak da bulundu. Kıl yerine kırk üç süt dişi vardı. Dişler çeşitli çocuklara aitti ve sadece ikisi kaçırılma olayları olduğu bilinen kurbanlardandı. Taraktaki bazı dişler dört yüz yaşın üzerindeydi. Hepiniz S C P kırk altı altmış altının Noel Baba, Ayaz Ata, Krampus ve Noel ile ilgili diğer karakterlere benzediğini fark ettiniz mi? Görünüşe göre varlık kaçırdığı çocuklara elfleri muamelesi yapıyor ve onları Noel hediyeleri yapmaya zorluyor. Noel Adam'ın az önce bahsettiğim karakterlerin prototipi olması muhtemel. Bu teori lehine oldukça fazla kanıt var. Birincisi, S C P kırk altı altmış altıya benzeyen bir varlığın en eski tasviri çağımızdan önceki ilk yüzyıla kadar uzanıyor. İkinci olarak Morozova'nın konuştuğu dil eski Almanca'ya benziyor.
Üçüncüsü, Noel adamı, Noel'le ilgili çeşitli karakterlerin birçok özelliğine sahip. Bir çuval, hediyeler, elfler, anlık ışınlanma ve aktif olduğu yılın zamanı. Dördüncüsü, Weihnacht olayları kış gün dönümünde başlıyor ve cinayetleri pagan ayini karakteristiğine sahip görünüyor. İddialarım temelsiz görünmezken kısaca Noel ağacı süsleme geleneğini hatırlatacağım. Bu antik insanların ormanın ruhunu ona kan, yiyecek, su ve diğer ihtiyaçları vererek yatıştırdığı pagan bir ayinden geliyor. Ruh nerede yaşıyordu? Kış donlarından korkmayan, yaprak dökmeyen bir ağaçta. Eski insanlar ruha insan kurbanlar verirdi. Genç kızları bir ağaca bağlar ve donmaya bırakırlardı. Diğer şeylerin yanı sıra Ayaz Ata'nın yardımcısı Senegurka karakterine de burada geliyoruz. Kurbanlar öldürüldü ve bağırsakları ağacın dallarına asıldı. Böylece modern Noel süslemelerimizi ve çelenklerimizi alıyoruz. Noel ruhunuzu mahvetmeye çalışmıyorum ancak S C P kırk altı altmış altı çok eski ise tüm bu gelişmeleri yüzyıllar boyunca gözlemlemiştir. Onun için çocukluğa dönmek gibi olmalı. Ve çocuklar kural olarak ebeveynlerinin çocukken yapmalarını yasakladığı şeyi yetişkin olunca yapmayı sever. Bu S C P hakkında ne düşünüyorsun? Düşüncelerini paylaş, kanalımıza abone ol ve Noel Adam'ın hala dışarıda olduğunu ve gelecek kışa kadar beklediğini unutma.